Herkese selamlar müsaade. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ee, bugün tek başımayım. Bugünkü olay şu. Hani normalde biz şey yaparken, buradan sileceğim ben burada. Biz elmas kazmak için bizim yapmamız gereken şey mağaraya girip elmas kazmaktır. Elmas kazabilmek için de bir demir yapalım neyse. Bir demir kazmadır ama şu anda öyle değil. Şu anda yapmamız gereken tek şey Minecraft bana e, elmas ver demek. Bir tek elmas ver demek ve biraz beklememiz gerekiyor. Yükleniyor şu anda. Minecraft bana e, evet, şurada bir tek elmas var gördüğünüz gibi. Neden orada bilmiyorum ama bilmiyorum, neyse. Şimdi şu anda işte bu şekilde oyunu bitireceğiz. Gördüğünüz gibi elmaslara bakın, elmaslara. Oo, oo. Neyse. Şimdi e, ne yapacağız, ne yapalım? Minecraft bana e, netherite kılıç ver. Bekliyorum. Aha. Netherite kılıç. Ee, ne alabilirim? Minecraft bana netherite kazma ver. Şurada. Ee, Minecraft bana netherite göğüslük ver. Hı hı. Minecraft bana netherite şey ver. Pantolon. Hı. Minecraft bana <laughs> netherite kask ver. Minecraft bana netherite bot ver. Minecraft bana bistek e, yemek ver. Şey var hem de. Dana eti pişmiş. Ha, şurada. Şimdi başka ne alabiliriz? End'e gitmek için ama önce biraz gezmek istiyorum. Minecraft bana bot ver. Ha, bot burada. Gelince birazdan Ender Pearl'leri falan alırım ama önce şunu yapmak istiyorum. Hadi bakalım bir de hadi alabilir miyim? <laughs> Yaptım. Oğlum öleceğim lan. Aa, şey unuttuk. Minecraft bana kalkan var. Hoppa, kalkan.
Hala vuracak ya. Ben seni kaçırmaya çalışmamıştım. Ben senin çocuğunu ka- kaçırmaya çalışmıştım. Ya. <laughs> Ya böyle olmuyor bak. Böyle olmuyor. Tamam, artık sıra sende. Alamadım. Aha. <laughs> Sinir oldum. Aa, kaçırdım, vallahi kaçırdım. <laughs> Seninle yanında gideceğiz dostum. Minecraft bana e, end geçidi ver. on iki tane var bu arada. Bir tane on iki tane var. Ha burada tamam. Bir stack neyse tamam. Bol keseden dağıtıyor Minecraft. Minecraft bana on, e, bir stack olsun o zaman, bir stack şey ver. Ender Eye. Heh. Minecraft bana on altı tane Ender Pearl ver. Burada tamam. Şimdi bu arada tabii ki yapacağım. Yani her Minecraft oyuncusunun hayalidir. Açıkçası benim hayalim çünkü. Ama yapılmıyor. Dur yapacağım. Yapacağım. Koydum kafaya şu anda. Yapılmıyor. Neyse. O zaman ben de gidelim. Tabii ki, tabii ki de sen de geleceksin dostum. Neyse tamam. Başka bir tane yaparsam zaten bunun yanına yapmalıyım. Minecraft bana ya da boş ver ya, gerek yok. Elimle kazarım. Burayı yapabilir miyim? Sen yiyor musun bunu? Teknem var be. Yiyor musun? Bunu yiyor musun? Oğlum sen ne yiyorsun lan? Um, Minecraft şunu kırsana ya. Şu bloğu. Ha, tamam sağ ol.
Hı. Gel bakalım, seni de götüreceğim. Çık. Alo. Sen bot bende değil mi? Ben bunu çıkartacağım. Vallahi inat ettim şu anda. Çık şuraya. Çık şuraya. Çık şuraya. Hı. Öbür tarafa da çık. Tamam dur. Ha tamam, sağ ol vallahi. Adamsın. <laughs> Gel bakalım. Hehehe. Tamamdır. Oo. Ben de Ender Pearl ama sen nasıl geleceksin? Minecraft bana bir stack blok ver. Oo, bir stack de dedim lan. Neyse. Seni de getireceğim. Ama bu aşağı düşmesin ya. Düşer mi ki? Aa dur, şeyi unuttum ben. Büyü isteyeceğim. Birazdan isteyeceğim Minecraft. Dur. Hazırda bulundur. Ben niye God Bridge yapmıyorum ki? Oh! Tamam geldik. Şimdi asıl sıkıntı şu. Sen nasıl geleceksin? Tamam, bende şey var. Lead var. Ya ben sana mı baktım ya? Ben sana baktım mı? Bakmadım. Baktım mı? Bakmadım. Bakmadım. Ha. Ha, ha, iyi mi oldu? Neyse, Minecraft bana örs ver bir tane. Bir tane örs. Bekliyorum. Oraya mı attın yoksa? Ha burada, tamam. Ee, Minecraft bana e, dur şimdi ben şu yukarıda basacağım hepsini ya. Yukarıda basacağım. Sen geliyorsun değil mi? Ama gelmiyor ki. Neyse. Minecraft bana bir stack experience bottle verir misin Minecraft'ı daha da? Verirsin. Gel bakalım. Hah burada, tamam. Minecraft bana bir tane Sharpness beş, e, dört tane de P dört var. Protection dört. Hı, şurada attı. altmış mı hepsini? altmış valla. Şöyle hemen ben basıp geleyim.
O Minecraft bana elli lira verdi. Oo. Ha, bir şey söyleyeceğim. Ee, şey. Şey yetmedi ya. Experience. Bir stack daha versene hadi. Oğlum bir şey bana vuruyor. Çok pis oluyor. Heh heh. İki stack mi attın? Valla bugün <laughs> Minecraft'ın şey, ben aslında tamam, bu kadar yeter herhalde. Aynen. Bota Sharpness beş basacağım arkadaşlar bu arada. Hmm, bana sadakat da versene bir tane ya. Seni neyse ki burada bırakmam gerekiyor. Ah ah! Ya neden bu kadar agresif ya? İstesem gelmez, şu anda veriyor. Ha, sadakat vermiş. Minecraft Merce'e ne oldu? Enderman'ler mi çaldı? Ben, benim bir örs vardı. Heh. Bayağı uzun ya. <laughs> Bu kadar. Oh! Örs gitti. Şey. <laughs> Bir tane daha örs koysana. Oh! <laughs> Evet. Ya bu, bu Ender Ejderhası bugün çok şey ya. Aa, İstesem böyle olmaz. Attım attım bu arada. Aa, bana yatak lazım. Sanki ucundan. Oh tamam, durdum. Hiç duracağımı düşünmemiştim ama. Ben şunu yiyeyim daha. Aa, ben de Enchanted Apple vardı ya. Tabii. Ne vuruyor lan bana, sen misin oğlum? Ne bu? Ha, yatak o. Hmm. Hmm. Hadi lan. Ya aman. Ya da ben şunu alırım. Hadi hadi, yes, tamam. Çıkarım bence.
Şu an ne yaptığımı düşünüyor olabilirsiniz ama yapam. Vallahi Ender Dragon'dan soğudum. Normalde istesek gelmez. İstesek vallahi gelmez. Şimdi gelmiyoruz, geliyor ya. İstenmiyorsun oğlum. Aa. Gelmesi gerekmiyor mu? Ha. Şöyle atsam tutar bence. Tut, neyse. O boşluğa gitti değil mi? Aa geliyor, vallahi geldi. Tamam. Ender Dragon sen çok oldun ha. Bunun daha çok vurması gerekiyordu. Ama böyle olmadı. Evet, sıkılmışım. Yes, tamam. Ya. Şimdi şöyle. Ne yapacağız? Bana birisi büyü attı. Vallahi büyü attı. Minecraft sen misin? Ben de efekt gel bana efekt gelmedi Minecraft, tutturamadın ha. Oo evet, gördüğünüz gibi tek attım bu arada. Çok kolaydı. Tek attım yani. Neyse o zaman ben burada videoyu bitireyim. Şunu da istiyorum. Neyse. O zaman görüşürüz. Bye bye.